Krom yangın söndürme tüpü satın alırken aşağıdaki noktalara dikkat etmeniz doğru ve güvenilir bir ürün seçmenize yardımcı olacaktır. Ürünün TSE yani Türk Standartları Enstitüsü, varsa CE, Avrupa Konformitesi ve gibi gerekli sertifikalara sahip olduğundan emin olun. Bu sertifikalar ürünün güvenilirliğini ve kalite standartlarını karşıladığını gösterir. Krom kaplamanın paslanmaz çelik üzerine yapılmış olması da önemlidir. Paslanmaz çelik korozyona karşı dayanıklıdır ve tüpün ömrünü uzatır. Krom kaplamanın kalınlığı ve kalitesi tüpün görünümünü ve dayanıklılığını etkiler. Kaliteli bir krom kaplama parlak ve pürüzsüz bir yüzey sunar. Yangın sınıfına uygun söndürme maddesi içeren bir tüp seçmek de çok önemlidir. Tüpün üzerindeki basınç göstergesinin yeşil bölgede olduğundan emin olun. Bu tüpün kullanıma hazır olduğunu gösterir. Kırmızı bölge tüpün basıncının düşük olduğunu ve yeniden doldurulması gerektiğini gösterir. Kullanım talimatlarında tüpün üzerindeki talimatları dikkatlice okuyun ve anlayın. Satın aldığınız tüpün garanti süresi ve koşullarını mutlaka öğrenin. Farklı satıcıların fiyatlarını farklı bütçelerle tedarik edebilirsiniz. İşletmelerde kullanılan yangın söndürücü tüplerle ilgili ücretsiz bilgi ve teknik danışmanlık almak için bize www.yangingüvenliksistemleri.com internet sitemizden 0212 909 86 53 nolu telefon numaramızdan ve videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir yaşam felsefesi olarak emniyet ve güvenliği düşündüğümüzde amaç hep bir önceki günkü versiyonumuzdan daha ileride olmaktır. Emniyet ve güvenlik kültürü yolculuğun ta kendisidir. Biz de her gün yangın ve emniyet güvenliği ile ilgili bir tuğla daha koymaya devam edeceğiz. Çünkü daha gidecek çok yolumuz var. Unutmayın, tedbir almak veya almamak. İşte bütün mesele bu.